Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biraz daha şöyle yapalım mı? Evet, bugün İsmail Selim'le <laughs> hatta ki açık oldu. Tamam. <laughs> Bugün İsmail Selim'le ikinci videomuz, Minecraft videosu. Hastaneleri falan şimdi bugün detaylı bir şekilde göreceksiniz. Orada yaptığımız bu yerimiz bitti. İlk bu Ahmet Apart'tan başlıyoruz. Bir de İsmail Apart yapacağız. Burada apartmanımızın tapusu gibi böyle bir alan bu şekilde yaptım. Güzel bir işte bir yer yaptım. Buram ilk kat zaten görmüştünüz. Diğer katları daha satmadım ama bugün satmayacağım. Bugün zaten gezme olacak. No 2 ve No 3 yukarıda. Okla gösterdiğim gibi yukarıda. Yukarıya çıkıyoruz. Bu şeyimizin bir kitaplık bölümü var. Buradan kitap alabiliriz. Evet. No 2 ve No 3 var. No 2 girdiğimizde bu şekilde bir ev ve şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Burada ellerini yüzlerini yıkıyorlar. Yani şu kısmı mutfak değil şimdi. Şu iki yer mutfak. Şurada da ellerini yıkarlar diye. No 3'e girdiğimizde de biraz daha büyük bir lüks bir yer karşılıyor bizi. Bu şekilde, bura bu şekilde mutfak. Bol camlı oldu No 3. İsmail biraz sen gel ya. Vallahi hiç görünmüyor. Tamam mı? Tamam, artık aşağı inelim. Bu apartmanımız bu şekildeydi. Şu bisiklet konu yerine göstereyim. Böyle. Bu şekilde bir apartman oldu. Sonra buraya bir tane ev yaptım. Bu evi 300 liraya sattım. Burada para gördüğünüz gibi. Daha almadım 300 zümrütü. 300 zümrütü 3 kişiye sattım. Çünkü 3 kişilik. Burada 400 zümrüt çünkü 4 kişilik. Burada da yine zümrütler var. Daha almadım. Hatta alalım mı ki? Alalım alalım. Bunu şimdi şeyimize koyalım. Envanterimize. İnanmazsanız sayabilirsiniz yani burayı. Evet. Şuradaki zümrütlerimizi alalım bari.
Burası 300'dü değil mi?
Evet, çünkü 3 kişilik. Her kişi için 100 yani o şekilde.
Ha.
Sonra şu evi doldurmuştum. Bunu 500'e sattım.
Tamam.
Evet, çünkü 5 kişilik. 500. Elmas mı neydi ya? Beraber sattık. Şimdi evet, artık büyük şehir hastanemize girebiliriz.
Tapım açık.
Kimin?
Benim tapım açık.
Evet. Artık yetişkin hastanesinden başlayalım. Burada sekreter bölümümüz var bu şekilde. Kitaplık da var okumak isteyenler için. Buradan çocuk bölümüne gidiyor ama daha biz merdivenlerden ilerleyeceğiz. <clears throat> Burada yatakhane var. Burada bu şekilde oturma grupları falan, 2 kişilik toplam 6 kişilik bir yatakhanemiz var.
Göstermiştin galiba.
Evet, sanırım göstermiştik, bilmiyorum.
Göster.
Evet, hatırlıyorum, göstermiştik. Evet.
Ama burası dar olmuş.
Evet, biraz dar. Burada böyle terasımız. Tamam, buradan çocuk katına geçiyoruz. Çocuk hastanesinin ilk girişi bu şekilde oluyor. Burada çocuk acil bölümümüz var. Bak ama bu kısımlar görülmemişti. İşte 2 kişilik çocuk acilimiz var. Yemek bölümü de var yani yiyebiliriz. Ameliyat bölümümüz var. Bu hastane İsmail Selim, öbürünü ben tasarladım. Sadece bu arka kısmını ben yaptım. Buradan temiz hava alabiliyoruz. Bu şekilde. Burada merdiven bölümünden yukarı çıkıp dikkat merdivenler yan tarafta sözüyle buradaki yatakhaneye gidiyoruz. 3 kişilik. Burada oturma grupları ve mis gibi bir havadan sonra doktor odasına karşılıyor bizi. Bu şekilde. Şimdi İsmail Selim, bu bölümde ne yapalım? Evet. <laughs> Arkamızı ayarladık. Biraz başımız ağrıyordu. Evet, şimdi ne yapalım?
Evet. Ya bence polis merkezi yapalım.
Polis merkezi mantıklı. Şura o zaman polis merkezi yapalım diye düşünüyorum. Sence?
Bence de.
Tamam. Evet, şimdi <clears throat> komut kullanarak da yapacağız. Şu şekilde kenarda duralım.
Nereye koyalım arkaya? Ortada durak, boş ver. Tamam, devam edelim. Şimdi şu şekilde düşünüyorum. Tam polis merkezine. Bazen bunları ilerleteceğiz. Mecburuz. Şimdi beton kullanarak yapalım. Açık mavi mi, koyu mavi mi?
Koyu mavi ya.
Tamam, koyu mavi ile beyaz kullanalım. Tamam mı? Polis merkezimiz için. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı? Gerekli kadar. Önce polis merkezimizi çizeceğiz. Büyük olacak. Hapishanesi de büyük olacak polis merkezimizin. Evet. Şimdi şu şekilde camlarını siyah kalın cam yapalım.
Tamam.
Şöyle renkli cam.
Türk'ün dışında cam olsaydı ya. <laughs>
Bilmiyorum. Belki yapabiliriz. Evet. Bu şekilde kapı yapıyoruz arkadaşlar. Zeminimiz zaten. Şöyle. Arkadaşlar tabii her tarafı yaparken size gösteremeyeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Birkaç kısmı göreceksiniz. Şimdi ilk katı biz bir duvarlarını bir bitirelim, geliyoruz. Evet, İsmail Selim yanıma geçti. Şimdi arkadaşlar polis merkezinin ilk katını bu şekilde attık.
Bir dakika, biz yerimizi değiştirdik. Şu anda
Evet. Arkamız yeşil. Benim üstüm de yeşil.
orman oldu.
Evet. Hastanemizi falan göstermiştik.
Evet.
Burada bu şekilde polis merkezimizin ilk katını attık. Bu şekilde gelişmeler. Bir videoda çok bir gelişme yapamıyoruz. Bu arada polis hastanesinde havalimanı vardı. Onu da söyleyelim. İşte gelişmeleri daha aktaracağız sizlere.
Ben senin diğer yerine.
İsmail Selim diğer yanıma gel. Evet. İsmail Selim geldi yanıma. Bu şekilde çok bir gelişmemiz yok.
İçini böyle beyazlattık falan filan bir şeyler.
Cebine 304 blok gitti.
Evet, o şekilde bir şeyler oldu. Şimdi ben bunu, evet, bunu biz ilk önce bence bölelim. Tamam mı? <coughs> İlk
Kardeşim evde.
Bir her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, buraya böyle bir sekreter yeri yaptık. Daha odaların içini doldurmayacağız.
Evet.
Bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine gelişmeleri bu sefer İsmail Selim'e de atacağım. Çünkü bugünden sonra yarın gidiyorlar.
Evet. İstanbul'a.
Yani büyük ihtimal bunu gördüğünüz gün İsmail Selimgil İstanbul'a doğru gidiyor olabilirler. O zaman güle güle. Bay bay. Hoşçakalın. Kaç beğeni gelsin bu videoya?
Bu sefer bayağı bir emek harcadık. Zorlandık. Değdirdik de. Bence bu sefer 25 olsun ya.
25. Evet.
30 ya da. Ya da 30 olabilir.
20. Ama o kadar 30 beğeni atmazlar.
Ya.
O kadar büyük bir kanal değiliz. Ama 15 beğeni bence ideal.
Evet.
30'un tam yarısı olsun.
Evet.
15 beğeni ideal. 15 beğeni de bu
Ama dur. İstediklerini atsınlar.
istediklerini mi?
İstedikleri atan.
Evet, 15 beğeni gelirse devamı gelir. Tamam mı? 15 beğeniden daha çok atabilirsiniz.
Evet.
O zaman ne diyoruz? Güle güle, bay bay.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Ben de sizi.